Vatan Bilgisayar'dan herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte bir oyuncu laptopunu inceleyeceğiz. Önümde görmüş olduğunuz HP Victus 15'e gelin yakından bakalım. Öncelikle bir kutu açılımıyla başlamak istiyorum. Kutumu şöyle hemen bir açayım. Evet, kutumuzun içerisinden ürün bilgilerinin yer aldığı bir kitapçık, adaptör kablosu ve adaptörümüz çıktı. Zaten laptopumuz da burada. İsterseniz ben şöyle bir ortalığı toplayayım, sonra bir laptopumu açayım. Sizlerin karşısına tekrardan geleyim. Evet, masamı topladım. Tekrardan karşınızdayım. Ürünümüzü şöyle bir açtık. Oldukça şık gözüküyor. Öncelikle klavyenin düşük profilde ve gayet sessiz bir şekilde çalıştığını görebiliyorum. Tuşlarımızın boyutu da yeterli bir seviyede olduğunu aktarmak istiyorum. Parmaklarımızın böyle çok sıkış sıkış bir araya girmediği bir boyutta. Touchpad'ine baktığımda ise touchpad'im de gayet yeterli seviyede, bizlere rahat bir kullanım sağlayacak. İsterseniz şöyle hemen bir girişlerine de bakalım. Girişlerine baktığımızda sağ tarafında HDMI, tip A USB girişi, Ethernet girişimiz ve tip C girişimiz sağ tarafta konumlanmış. Yine sol tarafına baktığımızda ise tip A bir USB girişimiz var. Yine kulaklık girişimiz ve güç girişimiz de sol tarafımızda yer alıyor. Sol tarafında ek olarak SD kart girişinin olduğunu aktarmak istiyorum. Çünkü fotoğraf ve video ile ilgileniyorsanız, görüntüleri aktarmak için bir bağlantı arıyorsanız bu da düşünülmüş. Bence güzel bir özellik çünkü kendimden biliyorum, birçok laptoplarda artık SD kart girişi koyulmuyor. Buna koyulmuş. Bence artı bir özellik olarak yazabiliriz. Şöyle ekranımıza değinmek istiyorum. Ekranımız gayet şık. Çok çerçevesinin büyük olduğunu ben düşünmüyorum. İnce bir yapıda geliyor. Klavyemizin ortasında bir Victus logosunun olduğunu da aktarmak istiyorum. Ekranımızın arka tarafına, kapak tarafımıza da bir bakmak istiyorum. Burada da büyük bir Victus logomuzun olduğunu görebiliyoruz. Bu logomuz da ayna şeklinde, yani içerisinde bir ayna yerleştirilmiş. Güzel duruyor. Şöyle ürünümüzün arka paneline baktığımızda ise bir fan çıkışı, yani sıcak havalarımızı üflenen bir yer var. Tabii ki sadece bundan kalmıyor ve ürünümüzün arka tarafına geçiyoruz. Arka tarafına baktığımızda da oldukça havalandırmaya önem verildiğini görebiliyoruz. Büyük bir ızgara bizlerle. Hemen iki tane de kaymaz pedimiz var. İsterseniz gelin birlikte teknik kısma da geçelim. Teknik kısmına geçtiğimizde tabii ki işlemciyle başlayalım. İşlemci tarafımızda Intel Core i5 13. nesil bir işlemcimiz var. 13500H modeli bizleri karşılıyor. İşlemcimizin frekans hızına baktığımızda ise Intel Turbo Boost özelliği sayesinde 4.7 GHz hızlarına ulaşıyor ve bu işlemcimizde 12 çekirdek var. Çoklu işlemleri aynı anda çok rahat bir şekilde yapıyor ve bizlere oyunlarda da güzel performanslar sergiliyor. Hemen geçelim ekran kartımıza. Ekran kartı tarafına geçtiğimizde ise GeForce RTX 4050 bizlerle birlikte, biliyorsunuz 4000 serisi artık son nesil ekran kartı serisi. Bu ekran kartı sayesinde birçok oyunu, birçok grafik ayarını Rahatlıkla kaldıracaktır ve sizlere rahat bir kullanım sunacaktır. Ekran kartımızın hafızasına baktığımızda ise 6 GB'lık bir hafızası olduğunu da aktarmak istiyorum. Hemen RAM ve depolama kısmına da geçiyorum. Depolama kısmına geçtiğimizde 512 GB'lık bir M.2 SSD'miz bulunuyor. RAM tarafına geldiğimizde ise 8 8 toplamda 16 GB'lık bir RAM'imiz var. Tek bir RAM'de 16 GB'lık da alabiliyoruz. Ama bunu tek bir RAM'in üzerine yük olarak bindirdiğimizde daha az performans gösterdiğini sizlere aktarmak istiyorum. RAM'imizin frekans hızına geldiğimizde ise 3200 MHz bir frekans hızı var. Laptopumuzun ekran tarafına da gelmek istiyorum. Ekranlar benim için de çok önemli, birçok kullanıcı için de çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü sadece bu bilgisayarları oyun oynamak veya iş yapmak için kullanmıyoruz. Dizi ve film keyiflerimizi de bu laptoplardan çıkardığımız zamanlar oluyor. O yüzden görüntü kalitesi ve ekranımız önemli. Şöyle baktığımızda öncelikle 1920'ye 1081 çözünürlüğümüz var. Full HD bizlere görüntü sağlayabiliyor. Bunun yanında ise IPS panel olduğunu aktarmak istiyorum. Bu yeni nesil panel sayesinde daha gerçekçi görüntüler bizlere veriyor. Bunun yanında ise oyuncuları da tabii ki unutmamış burada HP. 144 Hz'de tazeleme hızımız var. Yani bizlere piksel piksel değil daha akıcı bir şekilde oyunlarımızı oynamamıza yardımcı olacak. Ekranımızın boyutuna baktığımızda ise de 15.6 inçlik bir boyutu olduğunu aktarmak istiyorum. Ekranımızın son olarak parlaklığına baktığımızda ise 250 nit parlaklığımız olduğunu aktarayım. Hemen batarya kısmına geçtiğimizde ise full şarjda 8,5 saate kadar da kullanım bizleri bekliyor. Bataryamız 4 hücreli 70 wattlık lityum polimer teknolojisine sahip. Hızlı şarj özelliğiyle de 30 dakikada %50'ye kadar şarjımızı doldurabiliyoruz. Bağlantı özelliklerine geldiğimde ise Bluetooth tarafına 5.3, Wi-Fi tarafında ise de Wi-Fi 6 teknolojisini kullanıyor. Bu da bağlantılarımızı daha hızlı gerçekleştirdiğimiz özellikler hem Bluetooth tarafında hem de Wi-Fi tarafında daha verimli bir şekilde bağlantılarımızı gerçekleştirebileceğiz. Evet, ürünümüze şöyle bir genelden bakacak olursak öncelikle teknik tarafındaki tüm özellikleri benim hoşuma gitti. Birçok oyunu, birçok son sürüm oyunu rahatlıkla oynayabileceğimiz anlamına geliyor. Bunun yanında ise ekran kartımızın son teknoloji bir ekran kartı olması sayesinde de oyunlarımızdaki DLSS modu sayesinde birçok oyunu rahatlıkla daha yüksek FPS'lerde oynayabileceğimiz anlamına geliyor. Bu konuda da 4050 tercih edilmiş olması benim hoşuma gitti. Tasarım tarafına baktığımda ise de genelde gaming laptoplar daha agresif yapıda oluyor. Bu bilgisayarımız daha premium ve daha kibar bir şekilde tasarlandığını görebiliyorum. Benim o yüzden de tasarım konusunda da aşırı hoşuma gittiğini aktarayım. Son olarak ağırlığından da sizlere bahsedeyim. 2.3 kilogramlık bir ağırlığı olduğunu aktarmak istiyorum. Evet, benim ürün hakkında anlatacaklarım bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.